Güneşi biz uyandırdık yıldızların yerine. Sesimizi yorgan yaptık sevda türkülerine.
Yaşasın sendika mücadelemiz, bunu artık polisler söylüyor. Onlar da sendikalı olmak istiyor. İnternet üzerinden örgütlenmeye başladılar bile.
İnsanların en ufak bir siyasi otoritesi veya en ufak bir parasal gücü olduğu zaman üstlerimizden, amir ve müdürlerimizden bizlere bir telefon geliyor ve diyorlar ki bizi arayan şahsa işlem yapmayın. Biz bu şekilde rahat çalışmak istiyoruz.
Aylık 300-320 saat ben çalışıyorum. Diğer bir memur arkadaşım aylık 160 saat çalışıyor ama aynı maaşı alıyoruz.
Çalışma saatleri, ödenmeyen mesai ücretleri, emeklilik şartları. Artık tüm bu sorunlarını sırtları kameraya dönük anlatmak istemiyorlar. Bu yüzden ilk kez ortaya çıkıp seslerini yükseltiyor, polisler de sendika kursun diyorlar.
Siyasi görüş veya başka türlü şeyleri doğurmayacak. Sendika bizim daha da tarafsız olmamızı doğuracak.
Taleplerini, hak arayışlarını kendi isimlerini vererek yapıyorlar ama polisler internet üzerinden sendikalı olmak için örgütleniyorlar. Polis ve sendika. Duyan da farklı çağrışımlar yapıyor olabilir fakat sendika konusunda tecrübeli olanlar bu gelişmeyi önemli buluyorlar.
Artık sendikalaşma talebinin polislerden de gelmiş olması başlı başına bir önemli haber. Kendisini güvencede hisseden, sendika güvencesini yanına alan meslek mensupları amirlerinden veya hükümetlerden gelebilecek yasa dışı ya da vicdan sınırlarını zorlayan emirlere uyma konusunda da daha çok direnebilirler.
Türkiye'de 220 bin polis memuru var. Kamu görevlileri sendika kanununa göre onlar tıpkı asker, hakim ve savcılar gibi sendika kuramıyor. Ancak anayasanın 90. maddesine göre Uluslararası Çalışma Örgütü ile yapılan sözleşmeler uyarınca her kesimin sendika kurabilmesi mümkün.
Polisin sendika kurma hakkı var. Avrupa'da zaten birçok ülkede polis sendikaları var. Üstelik de onların grevli toplu sözleşme hakları var.
Şimdi polisler Cumhurbaşkanlığı'nın internet sitesindeki Cumhurbaşkanı'na sorun bölümünde 170 bin oy alan o soruya yanıt bekliyor. Polise ne zaman sendika hakkı verilecek?
Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.